Selamlar dostlarım, ben Juadis. Günlerdir gerek videolarımın altında, gerek açmış olduğum canlı yayınlarda başımın etini yediniz. Wattpad hakkında video yap, wattpad açılsın, wattpad unutuldu diye yazıp duruyordunuz. Artık bu konuda bir şeyler söylemek şart oldu. Gerek içerik politikaları, gerek haberlerdeki detaylar ve gerekse yaptırımları sizin için olabildiğince araştırdım. Bugün de sizinle birlikte Wattpad'in Türkiye'de neden kapatıldığını, bunun mantıklı olup olmadığını ve en önemlisi de, yani şu aklınızda sürekli bir soru var ya, yeniden açılıp açılmayacağı konusunda detaylı bir şekilde konuşacağız ve hazırsanız başlayalım. Dostlarım, öncelikle aranızda Wattpad'in ne olduğunu bilmeyenler varsa, wattpad kullanıcıların kendi hikayelerini yazıp paylaşabildiği, aynı zamanda da başkalarının yazmış olduğu hikayeleri okuyabildiği bir platform. Özellikle gençler arasında gördüğüm kadarıyla epey bir popüler uygulama. Mesela içerisinde romantizmden maceraya kadar birçok hikaye türü barındırdığından dolayı birçok kişinin de dikkatini çekiyor. Dediğim gibi birkaç gündür uygulamada takılıyorum ve araştırdığım kadarıyla bu platformda hem amatör hem de profesyonel yazarlar var. Ha, bu arada mesela amatör bir şekilde yazarlığa başlayıp profesyonelliğe ulaşan da birçok kişi bulunuyor. Yani bu da aslına bakarsanız Wattpad'in yazarlık kariyeri için nasıl bir basamak olabileceğini açıkça gösteriyor. Hatta bazı kullanıcıların hikayeleri fiziksel kitap olarak basılmış ve büyük satış başarıları da elde etmiş. Şimdi böyle düşününce wattpad özellikle yazarlık potansiyeli olan kişiler için müthiş bir nimet. Ancak bildiğiniz gibi maalesef her şeyin bir de karanlık tarafı var. Temmuz ayında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından Wattpad'e erişim engeli getirilmişti. Bu yasağın sebebi ise denetimsiz bazı içeriklerin çocuklar üzerinde kötü etkiler yaratabileceği ve iletişim kurabilecek bir muhatap bulunmamasıymış. Kağıt üzerine baktığınızda açık söylemek gerekirse bu karar gayet mantıklı görünüyor. Sonuçta çocukların uygunsuz içeriklere erişime engellenmesi falan bu tartışmaya açık bir konu değil. Ancak işin detayına girdiğimizde özellikle de son dönemlerde birçok yasakta gördüğümüz gibi bazı şeylerin oldukça mantıksız olduğunu gördüm. Öncelikle mesela iletişim kuracak muhatap bulamadık açıklaması bana pek inandırıcı gelmedi. Çünkü Wattpad'in hem otomatik yanıt botları hem de kullanıcıların birebir mail yoluyla iletişime geçebilecekleri bir adres mevcut. Yani biz gittik kapıyı çaldık ama evde kimse yoktu gibi bir durum açık söylemek gerekirse söz konusu bile değil. Eğer gerçekten bir platformun temsilcisine ulaşmak istiyorsanız önce usulüne uygun bir şekilde bildirge gönderir, ardından çözüm bekler, sonuç alamazsanız gerekli adımları atarsınız. Yani örnek veriyorum, Türk yetkililer Wattpad'e ulaşmaya çalıştı, mail attı. Ancak karşı taraftan maile hiçbir şekilde yanıt gelmediğinde ne yapılması gerekiyorsa bunu yaparsınız. Ancak bana kalırsa bu süreç net bir şekilde yürütülmemiş gibi gözüküyor. Ama yine de şimdi bunu söylediğim için belki birçoğunuz kızacak edecek, o yüzden sonuna kadar dinlemenizi istiyorum. Wattpad'in denetimsizlik konusundaki eksikleri de asla göz ardı etmemek lazım. Birkaç gündür platformun içinde gerek yazar gerek de okuyucu olarak takılıyorum ve gördüklerim beni epey fazla şaşırttı. Çünkü platformun içinde Zorbalık, şiddet gibi temalar açık konuşmak gerekirse hiçbir filtreleme ya da moderasyon sürecinden geçmeden direkt olarak yayınlanabiliyor veya okunabiliyor. Hatta bununla ilgili deneme amacıyla ben de bir içerik paylaşmaya çalıştım ve paylaşımım anında yayımlandı. Yani yazmış olduğum bir hikayeyi paylaşmadan önce incelemek gibi bir mekanizmaları sanırım yok. Hani bilirsiniz, normalde bir forumda bile konu başlığı oluşturduğunuzda size şey der: Mesajınız alındı, teşekkür ederiz, gerekli incelemeler sonrasında paylaşılacaktır yazar. Ama Wattpad'de direkt olarak paylaşılıyor. Ve bana kalırsa bu kadar büyük bir platform için bu gerçekten de çok büyük bir eksiklik. Bakın, bir platformu sevebilirsiniz, beğenebilirsiniz veya hoşunuza gidebilir ancak denetimsizlik hem o platformun güvenilirliğini zedeler hem de kullanıcıya verdiği değeri sorgulatır. Yani senin içinde bulunduğun platform eğer seni denetlemiyorsa veya seni koruyacak herhangi bir içeriğe sahip değilse bu sana değil daha çok başka şeylere önem verdiğini gösterir. Tabii her ne kadar içerisinde karanlık bulunsa da epey fazla yıldız mevcut. Mesela şu an ekrana koymuşumdur. Bildiğiniz Wattpad'in içindeki bir yazar 2022'de yazmış olduğu dijital kitabı 2024 yılında bir yayın eviyle anlaşıp fiziksel hale getirmiş ve yani paylaşımını okuduğumda gerçekten çok mutlu oldum. Hatta baktım bayağı mutlu olmuş. O yüzden evet, günün sonunda bir usulsüzlük varsa tabii ki gereken neyse yapılmalı. Ancak bu da usulüne uygun bir şekilde yapılmalı. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın kararına tekrar dönelim. Taciz, zorbalık, şiddet ve benzeri şeyleri düşünün. Bunları sadece gerçekten de Wattpad'de mi görüyoruz mesela? Abi birbirimizi kandırmaya gerek yok. Şu anda şarkılardan televizyon dizilerine kadar her yerde kabul edin ya da etmeyin bu tür içeriklerle karşılaşıyoruz. Mesela Wattpad'de araştırdığım kadarıyla şu anda en cringe içerikler bana kalırsa da aşk içerikleri. Yani %90'ı aldatmalı, entrikalı, ne bileyim aşk temalı falan, tuhaf çarpışmalı, öpüşmeli falan. Ama baktığımız zaman Türk dizilerinin de çoğunda zaten bu şekilde değil mi dostlarım? Aldatmalar, entrikalar veya aşk temaları eksik olmuyor yani. Yaz kış fark etmiyor, sürekli bu şekilde. O yüzden de kapatılma gerekçesi bana kalırsa çok saçma. Yani toparlayacak olursam evet, ben de kabul ediyorum. Wattpad'deki içeriklerin dozu daha yüksek olabilir ama bu tamamen yasaklamayı haklı çıkarmıyor. Yani bu şekilde yasaklanmayı haklı çıkarmıyor. Eğer bakanlık Wattpad'le iletişime geçip çözüm yolu sunsaydı ve buna rağmen sorunlar düzeltilmeseydi o zaman yasaklama makul bir adım olabilirdi. Ama şu anda hem karara hem içeriklere hem de sonuca baktığım zaman klasik yani Roblox'ta onda bunda ne olduysa burada da aynısını yapmışlar. Hiçbir şey göndermeden tak şalter kapanmış. Şimdi gelelim belki de birçoğunuzu mutlu edecek o habere. Wattpad bu karara itiraz etti mi veya wattpad bir adım attı mı diye soracaklar varsa da evet dostlarım. Temmuz ayından bu yana gördüğüm kadarıyla ve araştırdığım kadarıyla ekipleri yasağın kaldırılması için Türk yetkililerle görüşmeler yapıyorlar. Hatta kendi sitelerindeki paylaşmış olduğu bilgilere göre ilk itirazları reddedilmiş ancak bu noktada hala daha pes etmiş değiller. Şu an platformun yeniden açılması için çalışmalar ve görüşmeler kendilerinin söylemiş olduğu üzere devam ediyor. İşte tam olarak bu noktada da şunu sormadan edemiyorum. Demek ki platformlarla iletişime geçildiğinde bir şeyleri düzeltmek için çaba gösteriyorlar. Keza Roblox'ta da böyle olmuştu. Hiçbir bildirge göndermeden kapatılmıştı ve Roblox o günden bugüne sürekli bir şeyleri değiştirmeye çalıştı. Ama günün sonunda bakanlık çıkıp dedi ki muhatap olacak birini bulamadık. Muhatap olacak birini bulabilmek için bana kalırsa önce bir muhatap aramak lazım. Ve o yüzden de sorulması gereken soru en azından şu: bir muhatap bulmayı aradınız mı? İşte dostlarım, gücün nasıl kullanıldığını ve ne için kullanıldığını bu şekilde görmüş oluyoruz ve bu bana kalırsa iyi bir şey değil. Kendi fikrimi soracak olursanız da katılırsınız, katılmazsınız ancak dediğim gibi yani birçok dijital yazar bunu gerçek hayata döktüğünden dolayı yani karanlık gecelerde yukarı baktığınızda onları bir yıldız gibi düşünebilirsiniz. O yüzden evet, açılmalı ancak güvenli ve filtreli bir şekilde açılmalı. Bu arada şunu da söyleyeyim, zaten içerisinde bir ebeveyn kontrolü falan var. Yani biliyorsunuz yasak konuşuluyorsa, özellikle çocuk güvenliği için yasak konuşuluyorsa asıl sorulması gereken soru yani aile çocuğu denetlemedim ama Wattpad de gerçekten masum değil. Oğlum Max yazdım mesela, direkt paylaştım ve anında paylaşıldı. Düşünün ki platformun içinde hiçbir inceleme yok. En azından gördüğüm kadarıyla yok. Bu yüzden de moderasyon sistemi geliştirilmeli ve cinsel içerikler, şiddet ya da zorbalık gibi unsurlar filtrelenmeli. Ha, eğer olur da wattpad bu sorunları çözerse ki kendisinin söylemiş olduğuna göre Türk yetkililerle şu anda iletişim halindeler, çözmek için de uğraşıyorlardır. Yeniden açılmasının önünde hiçbir engel kalmayacaktır. O yüzden de bana kalırsa artık 2024 için açılması çok zor ancak 2025 yılında açılacağını düşünüyorum. Dostlarım, sonuç olarak wattpad gibi platformlar yazarlık potansiyeli olan kişiler için gerçekten çok büyük fırsatlar sunuyor. Ancak bu fırsatların yanında da kullanıcı güvenliğini olabildiğince sağlamak zorunda. Umarım bu konuda en kısa sürede gerekli adımlar atılır ve platform güvenli bir şekilde kullanıcılarına hizmet etmeye devam eder. Özellikle aranızda çok fazla Wattpad'in açılmasını isteyen kardeşlerim, dostlarım, abilerim, ablalarım var. Açılırsa da rica ediyorum böyle hikayeler yazıp beynimin kulağımdan akmasına sebebiyet vermeyin. 2 gündür platformda takılıyorum. Kulağımın anasını Aynaya baktım ve kafamdaki sargıyı çıkardım. Üstüme bol bir tişört giydim ve aşortmanımı geçirdim. Gürkan Gelin sınıfının önüne geldim ve Yelloz Betüş'e göz yaptım. Betül hocadan lavaboya gitmek için izin istedi ve sırıtarak çıktı. Betül,
Hayır mı? Osmaniye Prens'in kaşı.